Rüyada üzüm görmek güzel, devamlı, geniş ve toplu bir rızık demektir. Mevsimi içinde salkım salkım üzüm görmek, dünyada meydana gelen ucuzluğa ve bol maişete, üzüm almak toplu mala kavuşmaya, üzüm koparmak güzel müjdeli habere, üzüm yemek cömert birinden elde edilecek rızka delalet eder. İslami tabirlerde üzüm rüyası en hayırlı rüyalardandır. Kısmet, mal, dostluk, muhabbet, güzel ve helal rızkın işaretidir. Üzüm rüyaların en iyisidir. Üzüm bol kısmet ve mala, mülke yorulur. Üzüm salkımları kısmet ve geçimin bolluğuna, dünya ve ahiret işlerinin yolunda gittiğine, siyah üzüm saadet ve sağlığa, beyaz üzüm mutlu bir aile hayatına işarettir. Mevsiminde görülen üzüm rahat ve mutlu bir hayata, mevsimi dışında görülen üzüm ise sıkıntıya çıkar. Rüyalarınız hayır olsun. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.